Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan köyümüzdeyiz. Gördüğünüz gibi köylerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, bugün de adamla birlikte hazırlıklarımı yaptım ben. Köyler koydum tekrar köy, gördüğünüz gibi köylerimiz azalmıştı. Arkadaşlar, bunu öldürmeyi mi? Dur. Ben şöyle alalım. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce, eğlencemize geçmeden önce kanala abone olup da videoya like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Lahmacun, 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 lahmacun. Aa! Ay, lahmacun gördüm rüyamda. Bir balkona çıkayım da. Oh, temiz hava. Temiz hava, serinledim. Birader koy şunu ya. Temiz hava dedik de bu sefer de dedik be kardeşim. Evet. Bence de bunu yapacağım ya. Bugün lahmacuncu açacağım. Evet. Bugün lahmacuncu açacağım. Ve o lahmacunda çok para kazanacağım. Evet. Şimdi lahmacuncu için hemen şuradan eşyalarımızı dolduralım. Cebe yıllardır biriktirdiğim eşyaları doldur lan. Doldur, doldur, doldur. He. Oh be, bu kadar eşyayı da nereme soktuğumu sakın sormayın ha. Çıkalım evden. Hemen özel roketimle ben bu uçayım. Görünmez roketimle. Şimdi lahmacuncumu nereye açsam? Her taraf köylü acı. Şuraya açsak olur aslında ya. Herkes zaten buraya geliyor. Şimdi lahmacuncumuz için ilk önce bir tane şuradan bir lahmacuncularına ilk önce bir tane bahçe yapalım. Veri kazalım. Evet, biraz uzun sürecek. Ben hemen yeri yapıp da size haber vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor ama ben şu anda bahçemizin zeminini yaptım. Hemen ilk başta şuradan seyirciler yani güzel bir yere otursunlar. Şöyle ikili koltuk. Şuradan çıkaralım. Ondan sonra şöyle bir tane de bundan alacağım. Evet, burada uzun boylular da yemek yiyebilir aslında.
Dur lan, aklıma daha iyi bir şey geldi. Bunlar da kötü duruyor. Bunlar da kötü durur ama bunun asla kötü durmuyor. Evet. Gördüğünüz gibi yan yana oturup da yemek yiyorlar. Ah merhaba. Seninle tekrar buluşmak çok iyi bir şeydi. Evet, seninle de buluşmak çok iyiydi. Siz UZAY oyunu ne yapıyor yani? Yani mal mal YouTube'da falan ilgileniyor da akıllı çocuktur. Aynen, mal mal YouTube'dan ilgileniyor. Benimki de sanayide. Para var. Vallahi ben de oraya yazdırmayı düşünüyorum da neyse. Neyse arkadaşlar, videomuza devam edelim. Şuraya da koyalım. Bir tane romantik. Burası dandik olmayacak. Yani bir şey. Arkasında bir tane daha yalnız. Şöyle burada yalnızlar. Şimdi asıl çitimizi alalım. Alalım çitimizi. Alalım. Çık çık çık. Çık çık çık. Şöyle. Çıkalım. Hemen lahmacuncumuzun. Biraz daha şöyle. Şöyle. Evet, şimdi hemen şuradan tahtamızı alalım. Yapmaya başlayalım. Evet, artık lahmacuncuyu yapmaya başlıyoruz. Yani lahmacunu satacağız. Değil mi babacığım? Para kazanacağız. Dünyanın en güzel lahmacun, dünyanın en güzel lahmacuncusunu başlamış bulunmaktayım. Ne lan ne lan? Evet arkadaşlar, burayı kapatacağım bu havalı durduğu için yani. Diyelim burada bir tane müşteri yemek mi istiyor? Şöyle not alıyorum, tamam efendim diyorum. Hemen yapıyorum yani. Burayı boş bırakacağım. Burayı boş bırakacağım. Şimdi yapmaya devam edelim. Bu şuraları yapalım bir de. Şuraya bakalım. Şöyle.
Böyle. Lahmacuncumuzun lahmacunu nasıl yapacağım diye sorma. Tabii ki de ne yapacağım? Bakın. Lahmacun neyden yapılır? Et. Etten yapılır değil mi? Köfte. Köfte. O da et. Ya, yani arkadaşlar ekmekle köfte vereceğim. O ekmeği kızartacağım. Köfteyi de kızartacağım. Onlara güzel vereceğim. Adamlar da bana parasını verecek. Yani lahmacun kaç para yapsam? Şöyle bir 25 elmas yaparız ya. Değil mi? 25 elmas yaparız. 25 elmas. 25 elmas. Hadi yani bayağı da bir paramı kazanmış olur. Zaten benim bir sürü param var ama para istiyorum yani. Bu lahmacuncuya belki ben de yerim de. O parayı ben bir gün neye harcayacağımı biliyorum. Şunu da şöyle. Şunu şöyle şöyle açtık mı? Bunu da yap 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 yap. Yap ablam, yap ablam, yap ablam, yap ablam. Yap ablam, yap ablam. Yap şunu, yap şunu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da böyle böyle. Böyle. Ne lan bu? Ne lan bu? Ne ne ne? Şuradan hemen cam alalım. Şöyle camımızı alalım. Böyle böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle böyle. Evet, devam edelim yapmaya. Yani her tarafı böyle cam olsun. Lahmacuncumuz. Lahmacuncumuz. Gelmek isteyen lahmacuncumuza gelebilir. Güzel lahmacun sayın seyirciler. Lahmacuncuda yemek yemek özeldir. Yalnız ben arkadaşlar yoruldum. Herkes yorulabilir. Ben gideceğim, uyuyacağım roketimle beraber. Rüyalarımda ne göreceğimden hiç akıllı fikirci değilim. Uyuyacağım ya.
Lahmacun, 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 lahmacun. Lahmacuncuma devam etmem gerekiyor. Hemen. Aa, hadi o zaman. Hadi o zaman. Hadi o zaman artık. Lahmacuncu yapılsın. Evet. Evet, artık bakmaya gideyim en iyisi. Evet. Artık yapmış. Evet, artık sihrimi, artık bu sihrimdi. Artık bitti. Lahmacuncunun yapılmasını diledim. Evet. Yıllarca bu vardı ve ben lahmacuncunun yapılmasını diledim. Evet. Lahmacuncu. Burası uzay lahmacunu. Elmas 25. Yani 25 lira. Vay, burada sobalar var. Lahmacunu yapmam için. Burada buzdolabımız var. Evet, burada buzdolabımız var. Burada da kasa var. Para için diyor. Yani bugün bayağı bir iş çıkardım bence ya. Ne diyorsunuz? Bugün ben bayağı bir iş yaptım yani. Buraya köylüler için lahmacuncu açtım be. Böyle daha iyi oldu. Lan oralarında ne var senin öyle? Heh, şimdi daha iyi oldu. Bakın şimdi daha iyi oldu. Burası böyle. Arkası hani camlı ya burası. Burası camlı ya, ben burayı da tahta yaptım. Burayı da yaptım. Ve artık uyumak istiyorum yani. Artık uyuyacağım ben. Ben uyuyacağım. Allah'ım, lahmacuncumuz yarın satışlara başlayacağım. Yarın satışlara başlayacağım be. Lan bir gideyim, bir gideyim, bir gideyim. Bir gideyim, bir gideyim, bir gideyim. Ay gidemiyorum, gidemiyorum vallahi gidemiyorum. Gidemiyorum, gidemiyorum. Yok gidemiyorum, almıyorum. Ya gideyim ya, başlayalım gideyim. Hadi, hadi lan gideyim. En sevdiğim şey. <laughs> Eve gidelim. Çek. Ay.